Herkese mutlu pazarlar sevgili dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Önce bir yasal uyarı yapalım. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al, sat, tut tavsiyesi verilmemektedir. Biz burada kendi şahsi fikrimi sizlerle paylaşıyorum. Siz de hisse alırken, yatırım yaparken kesinlikle ama kesinlikle araştırma yapmadan bir hisse almayın, yatırım yapmayın sevgili dostlar. Evet, bugün sizlerle 3 tane hisseyi konuşacağız. Dibin dibinde olan. Tabii ki bazı hisseleri biz sizlere söylemiştik. Eski söylediğimiz hala geçerli. Ama 3 tane çok önemli dibin dibinde olan şirketleri sizlerle burada konuşacağız. Tabii ki borsamızda bu hafta çok böyle iyi şeyler yaşanmadı. Hep düşüşle devam ettik. Yani borsamıza baktığın zaman 10.200'lere kadar geldik. Bütün destekleri kırdık. Hatta şurada bir iğne attığımız nokta 10.040'lara kadar geldik. Şimdi aşağıda aslında çok kritik nokta 9.960'lar var ama yani biz bu 10.000'in altını beklemiyoruz. Ama olursa da dediğim gibi arkadaşlar yani çok kritik seviyelere geldik. Artık yani buranın da biz beklentimiz bakın burada 10.280'lerden dönmekti. Ama şu anda oraya çok uzak değiliz aslında. Oraya yaklaştık. 10.200'de kapattık ama hala bir belirsizlik var. Biliyorsunuz pazartesi günü bu hafta yoğun bir gündem var. Merkez Bankası'nın faiz indirimleri var. Açıklaması tabii ki indirim açıklaması olacak. İmamoğlu davası var. Siyasi krizler var. Biliyorsunuz jeopolitik krizler var. Yani bunlar bu hafta bir kritik bir dönem olacak. Ama dediğim gibi hisse bazlı baktığımız zaman hisse bazlı hisselerin yukarı doğru, dibin dibinde olan hisselerin yukarı doğru gideceğini bu haftada göreceğiz. Bu ilk hissemiz Ebebek. Şimdi Ebebek'i biz yapma nedenimiz arkadaşlar, evet Haziran ayında hisse burada bakın 40 liradan evet 58 liraya gitmiş. Ama hisse hala ucuz. Yani ederinin altında bir fiyat görüyor. Şöyle baktığınız zaman çok kısa şöyle 2 saatte değil. Şurada günlükte bakalım daha net göreceğiz. Niye onu söylediğim arkadaşlar. Bakın günlükte baktığımız zaman zaten şirket ne zaman halka arz olmuş? Arkadaşlar şurada baktığımız zaman 2023'ün Eylül ayında değil mi? Nereden baksanız burada 2 sene olmuş. 2 sene önce zaten şirket 50 liradan halka arz oldu. Ve şirket 82 liraya kadar bir 83'e kadar bir yükseliş yaptı değil mi? Yani buraya kadar gitti. Ondan sonra bir düşüş yaşandı. Halka arz fiyatının altında iki kere geldi. Bak 40'a kadar kaç kere geldi buraya? 40'a geldi. Sonra bir daha 62. Sonra tekrar 39 ve sonra tekrar 58. Yani hala da halka arz fiyatında çok ucuz kalmış. Bunu dolar bazlı da göstereceğim. Şimdi bizim için önemli olan destek tabii uzun vadeli desteğimiz. Burada bakın 50 bandı. Buradan döndü zaten şirket. Ama bizim yukarıda 53 bandı çok önemli olacak. Buranın üstünde kaldığı sürece yukarı doğru gitme noktasında güzel bir prim yapabilir. Şimdi şöyle kısa vade bakalım. Kısa vade baktığımız zaman şirketin 53 bandının üstünde kaldığı sürece, bakın 53'ü daha yeni attık. Bakın burada baktığın zaman 50 bandına gerilemiş. Tekrar 53'e atmış. Buralarda biraz oyalanıyor yani zikzaklar yapıyor. En son bakın burada Ekim ayında, Eylül ayında pardon 58 lirayı gördü ve bir düzeltme yaptı. Son düşüşlerde borsadan da etkilendi. Sert 50'ye kadar düşmüştü. Orada bir toparlandı. Tekrardan 53 bandına çıktı. Ama şimdi TL bazlı baktığımız zaman evet potansiyel barındırıyor. Şurada bakın bir çanak forması, ufak bir çanak forması 31 Aralık'ta gördüğü 62 seviyesinin hemen bakın şöyle bir çanak formasyonu, bir kulp hareketi var. Bu kulp nereye kadar sürer? Bakın tamam burada evet 58'e gelmiş. Tam 62'ye gelmemiş ama eğer ki burada 58 ve 62 bantları geçilirse bu hissede yukarı doğru müthiş bir potansiyeli var. Yani %30'luk bir potansiyeli var. Tabii ki 82 bandına kadar gitme potansiyeli var. Yani buradan hemen hemen 30 lira bir prim yapacak. Ve buradan aldığınız takdirde de yani %30'luk %36'lık prim pardon. Baktığınız zaman 80 bandına geldiğinde yüzde hemen hemen 50'ye kadar müthiş bir potansiyel görünüyor. Yani hissenin burada 50 bandının altına düşmediği sürece takip etmekte fayda var. Bence 2 sene önceki halka arz fiyatında ve şöyle bir de dolar bazlı bakalım. Niye dolar bazlı bakıyoruz arkadaşlar? Bazı hisselere dolar bazlı bakmamız gerekiyor. Çünkü neden? Hissenin ucuz olup olmadığını buradan daha çabuk kestirebiliriz. Şimdi dolar bazlı baktığımız zaman dolar bazlı bile şirket ucuz. Zaten o sene dolar bazlı şirket 2 dolara yakındı. Halka arz oluyor. Ve şu anda 1.30 dolarda ve dipleri görmüş şirket 1 dolara kadar düşmüş. Yani bu muazzam ucuz olduğunu biz buradan da görünüyor. Şirketin tabii temeline bakacağız yani. Hocam ya şirketi grafikten baktığımız zaman temelden bakalım niye gitmiyor. Ona da bakacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımız zaman dolar bazında da bize çok ucuz görünüyor. En önce burada dolar bazlı bizim 1.42'yi geçmemiz lazım. Eğer 1.42'yi geçersek 1.76 dolara kadar, yani nereden baksın buradan 80 dolara kadar, yani 80 TL'ye kadar gitme potansiyeli var. Yani şurada çizdiğimiz TL bazlı çizdiğimiz nokta zaten bizi bakın burada 62 ve 82 bandına doğru götürecek. Yani hemen hemen bir yarım dolar daha, yani 20 lira daha üstüne koyduğu zaman 73-73 bandına geliyor. Yani dolar bazlı da bu şirketin çok ucuz olduğunu ama dediğim gibi şu desteklerin kırılmaması lazım. 1.27 dolar hatta 1.25 dolarlar çok önemli. Buraların kırılmadığı sürece yön yukarı olacak. Yukarıda 1.42 kırılırsa 1.80 ve daha sonrasında da 2,5 dolara kadar da gitme potansiyeli var. Tabii ki 2,5 dolar Hem hissenin bilançolarında yansıdığı zaman, iyi bir görünüm yansıdığı zaman bunu görebiliriz. Şimdi EBB'ye baktığımız zaman son biliyorsunuz borsa düşmesine rağmen EBB artta kapattı. 0.94 güzel bir artta bak kapattı. Şimdi şöyle bakalım. Şöyle çok büyük bir alımlar yok EBB'de. Yani şöyle baktığımızda cılız, yani bir hacimsiz bir görüntü var. Bakın 64 bin lot almış global. Yapı Kredi 27 bin. BOFA 19 bin. Osmanlı 14 bin. Satış tarafında da burada 35 bin ünlü satmış. 30 bin ak satmış. Yani küçük bir satış tarafı var. Şöyle bilançosuna baktığımda son bilançosu fena gelmemiş ama biliyorsunuz burada net dönem karı eksi yazmış ama son bilançosuna baktığımız zaman satışlarını güzel, satışlarını arttırmış. Çeyrek FAVÖK'ünü çok güzel arttırmış. Yani 2024'e göre çok iyi arttırmış. Ama net karda bir düşüş var. Yani net karı son 3 dönemdir. Yani 2024'ün sonundan itibaren düşüşler devam ediyor. Ama şirketin baktığımızda PD olarak, FK olarak çok kötü değil. Ve analiz tarafına baktığımız zaman şirketin şöyle karne tarafına da baktığımızda, önce karne tarafına bakalım Fintables'te. Karne tarafında 6.3 borçluluk, 6.4 büyüme, 6.5 karlılık. Karlılık çok iyi görünüyor ama net kar marjı yıllık biraz sıkıntı var. Bir o kötü. Ama bir de şöyle baktığımız zaman şirketin çok az bir lot olması arkadaşlar. Yani dolaşımda 160 milyonluk bir sermayesi var. Ve çok az bir lot olması şirketin burada bir anda yukarı doğru gitme potansiyeli yüksek olduğunu gösteriyor. Zaten 3 analist de şirketin biliyorsunuz burada Deniz Yatırım'ın 22 Eylül'de yaptığı hedef fiyatı 80 lira. Kuveyt Türk'ün yaptığı Ağustos'ta yapmış bunu 67 lira. Hemen hemen oraya yaklaşmış. En büyük şeyi de 10 Ocak'ta hani. Yani ocağın başında yapmış ama yani 10 ay geçmiş. Ünlü menkul 94 lira söylemiş ama yani bu 10 ay önceki fiyat hala da oralara gelmedi. Yani şirketi şöyle baktığın zaman en son bakın halka arz fiyatında olduğu zaman şirket 2.2 2 %2'lik bir net kar marjı vardı ve giderek net kar marjı düşmüştü. Bakın eksilere kadar düşmüş. Şu anda yukarı doğru güzel bir potansiyeli var. FAVÖK'ünde de yukarı doğru bir eğilim var. Yani %4'ten %18'lere, brüt kar marjında da %31'lerden %40'lara kadar bir görünüm var. Ama şöyle öz kaynağına baktığım zaman %11'lerden de öz kaynağı da biraz eksiye girmiş. Ama şirketin ne diyoruz arkadaşlar? Biz potansiyel olarak burada ben hem dolar bazlı çok ucuz hem de şöyle baktığım zaman takas tarafında da bakın durgunluk burada da belli oluyor. Kurumsalın da muammada. Aynı şekilde bireyselde. Yani şöyle dolaşıma baktığın zaman 40-50 milyon bir dolaşımda şeyi var. Yani çok az bir miktarda lot sayısı var. Bir anda yukarıda götürebilirler bu hisseyi. Onun için sizlerle paylaşmak istedim. Ama şöyle dediğim gibi desteklere çok dikkat edeceğiz. TL bazlı bakalım, daha net göreceğiz. TL bazlı baktığımız zaman şöyle hemen bunu 2 saatli yapalım. Kısa vade. Buralara çok dikkat edelim arkadaşlar. Evet, hissede çok güzel potansiyel var ama eğer buraların altına düşerse biraz daha bekletebilir. Şimdi biz bunu yani 51 üstü 50 hemen hemen şöyle az daha aşağı kalın. 51 üstü kaldığı sürece takibe devam edeceğiz. Ama 51 altı takip bırakacağız. Yukarıda da bizim için önemli nokta 58 bandı olacak. Eğer buralar geçirirse 62 ve daha sonrasında da 80'e doğru bir hareketlilik başlar. Ama önceliğimiz burada 58 bandı. 58 bandı kırılırsa hızlı bir şekilde yukarı doğru bir gitme potansiyeli var bu hissede sevgili dostlar. Evet, diğer hissemiz ADESE olacak. ADESE ile ilgili zaten biz çok programlar yaptık. Yani burada evet size zamanında 18 bandı söylemiştik bu hisseyi. Şuralarda arkadaşlar hisse 23'ü gördükten sonra bir düşüş yaşadı. Evet, 14'e kadar gitti. 14'ten toparlandı, 19 yaptı, sonra bir daha 15'e düştüler. Şimdi tekrardan 19'a doğru bir hareket eğiliminde. Yani 19.40 burada geçilirse yukarı doğru tekrardan tarih zirvelerini görecektir. Toplamak için çok güzel bir yer. Evet, düşüşlerde alım fırsatı burada 17.70 ve 17.10'lar önemli destek noktaları. Buralardan da bu hisse toplanabilir. Bence hala dibin dibinde olan bir şirket. Şöyle tabii buna da bir dolar bazlı bakalım. Şimdi tam böyle dibin dibi dememiz için dolar bazlı bakmamız lazım. TL bazlı bunu göremiyoruz. Neden göremiyoruz arkadaşlar? Çünkü TL bazlı pek bize bunu göstermiyor. Hemen dolar bazlı bakalım. Dolar bazlı baktığımız zaman zaten şöyle hemen hisseyi bakın dolar bazlı ne kadar ucuz olduğunu. Bakın en son 2000 bizi 18'e kadar götürüyor. 2018'de 2 doları görmüş bir şirket. Tamam. Biz 2 doları görsün istemiyoruz. Tamam, 2 doları görmesin. Ama bakın 0.40 dolara düştü. Hemen alım geldi. Müthiş bir yerden. Biraz daha aşağı geldi. 0.37'den alım geldi. Ama 0.40 dolar önemli bir destekti. Burayı kırdırdılar. Aşağı kadar getirdiler. Şimdi bizim hedefimiz 0.52 dolar. Tamam mı? 0.52 doları kırdıktan sonra da bu hissenin en az tabii ki 1 dolara gitmesi lazım. Bir 0.90 sent 1 dolara kadar gitme potansiyeli var. Yani TL bazlı ve dolar bazlı çok ucuz olduğunu buradan görebiliyoruz. Güzel bir düzeltmesini yaptı. Bence bundan sonra da 1 dolara kadar en az 30 liraya kadar gitme potansiyeli var. Mesela buradan aldığınız zaman 30'a kadar gittiği zaman hemen hemen bize ne kadar bir kazanç sağlayacak? Şöyle baktığın zaman %60'lık bir güzel bir kar potansiyeli var bu hissede de. Bence buralardan yavaş yavaş kademeli bir şekilde almakta fayda var ADS'yi. Sevgili dostlar, siz de bence değerlendirin bu fırsatı. Diğer hissemiz arkadaşlar, diğer hissemiz de Bulls Yatırım. Evet, Bulls Yatırım da sağlam durdu. Evet, burada borsa düşerken o da sert iniş çıkışlı durumlar yaptı ama çok böyle 30'un altına gelmedi şirket. Evet, burada en son düştüğü nokta Haziran ayında 23'leri gördü. Sonra hızlı bir 38'lere gitti. Sonra bir çalkalanma geldi hissede. Borsa düştüğü için evet o da yukarı gidemedi. Eğer borsa pozitif olsa zaten bu %5, %6 yukarı doğru gidecek. Onun için Bulls'ta da buralar bence alım fırsatı dibi dibi gibi görünüyor buralarda. Bence Bulls'u takip edeceğim nokta 33 bandı. 33 bandı üstü atarsa Bulls'ta da yukarı doğru yükselişler hızlanacak. Yani burada 38 bandına kadar bir yükseliş. Ondan sonra da zaten burada 38'den sonra da hızlı bir şekilde 46 hedefine doğru gidecektir. Ve buradan aldığınız takdirde Bulls'ta da güzel bir kar potansiyeli var. Yani şöyle baktığımız zaman 46'ya kadar da güzel bir %36'lık güzel bir kar potansiyeli var sevgili dostlar. Biliyorsunuz bir hisse daha söyleyeceğim. Bunun zaten Ofisyemle ilgili videomuz var. O geniş videoyu kartlara atacağım. Orada takip edin. Ofisyemi hala takip ediyoruz. Bence lot sayısı az. Bu da bir anda yukarı gidebilir. Yukarıda direnç noktası 70 demiştik. 70'ini bir türlü geçemedi. Eğer 70 bandını geçerse 100'e kadar bir hareket olur demiştik. Aşağıda destek noktamız 65. Yani trend destek noktamız diyelim. Buna da kısa vade bakalım. Uzun vade bakmayalım. Hemen şöyle baktığımız zaman evet burada ilk desteğimiz 68 ve 67'ler olarak görünüyor. Yani yukarı dediğim gibi 70-71 bandını kırdıktan sonra da bu hissede yukarı doğru hareketler hızlanacaktır. Bunun geniş videosunu, eski çektiğim videoyu yenilemeyeceğim ve takip devam edeceğiz bu hisseyi arkadaşlar. Bu hissede potansiyel var. Bence 3 haneleri görmek potansiyeli çok yüksek bir hisselerden bir tanesi Ofisya. Evet, bu akşam saat 21.00'da canlı yayınımız var. Bütün dostlarımı canlı yayına bekliyorum arkadaşlar. Sizlerden gelen hisseleri orada canlı yayında değerlendireceğiz. Tabii ki sizin şöyle bir önceliğiniz olacak. Eğer katıl destek yapan dostlarım, altın katıl destek yapan dostlarım hisselerini tabii ki orada öncelik tanıyacağız. Altın destek katıl çok önemli YouTube'da. Onların hisselerini öncelik tanıyacağız. Bir de takaslarına bakacağız arkadaşlar. Yani canlı yayında sizlerden gelen ama tek hisse söyleyeceğiz. Her canlı yayında tek hisse söyleyeceksiniz. Sizlerden gelen orada hissenin takaslarına Son cuma günü alım ve genel takaslarına ve bilançolarına bakacağız sevgili dostlar. Akşam saat 21.00'da görüşmek dileğiyle. Dediğim gibi kanala abone olmayı, bildirim ve beğeni, yorum yapmayı unutmuyoruz. Herkese bol kazançlar. Tekrar görüşmek dileğiyle.